Merhaba genç kardeşlerim, geldik üçüncü ünitenin soru çözüm full tekrar kampına. Değil mi? Evet, burada dört tane konumuz var. dört konuyu dört önemli soruyla, kapsamlı soruyla açıklayacağız arkadaşlar. Evet, birinci konumuz Orta Çağ'da kitlesel göçler. Sorumuz da onunla ilgili olacak. Peki burada ne var canlarım? İnsan neden göç eder? Göçlerin nedenleri, kavimler göçü ve kavimler göçünün sonuçları, Avrupa Hun Devleti. Bu konulardan bahsedecek. Çünkü kapsamı bu. Evet. Şimdi bakalım. Ne diyor bakalım sorumuz? Orta Çağ'da siyasi, sosyal, coğrafi, iktisadi sebeplerle kitlesel göçler yaşanmıştır. Doğru mu? Siyasi sebepler dış baskılar, taht kavgaları. Sosyal sebepler iç karışıklıklar. Coğrafi sebepler kuraklık, iklim değişikliği, otlak darlığı. İktisadi sebepler otlak darlığı, hayvan hastalıkları vesaire. Dolayısıyla bu tür sebeplerle insanoğlu göç etmiştir. Peki kavimler göçü de bu tür sebeplerden Türklerin daha çok Avrupa'ya doğru göç ettiği bir göç hareketidir. İnsanlık tarihinin en büyük nüfus dalgalanması kavimler göçü canlarım. Kavimler göçü sonuçları itibariyle başta Avrupa'da olmak üzere birçok gelişmeye, siyasi, sosyal, kültürel, dini ve etnik gibi birçok alanda değişime yol açmıştır sevgili genç kardeşlerim. Heh, şimdi gördük mü? Bak, kavimler göçü. Avrupa'nın siyasi yapısını etkiledi mi? Roma'yı parçaladı. Feodalitenin sebebi, doğuş sebebidir. Sonra sosyal yapıyı etkiledi mi? Evet, skolastik düşünce ve orta çağın karanlığına sürüklendi Avrupa. Kültürel yapıyı etkiledi mi? Evet, bilim kültür gelişemez hale geldi. Dini yapıyı etkiledi mi? Orta Çağ'da Roma'nın çöküşüyle ortaya çıkan otorite boşluğundan istifade eden Hristiyanlık Avrupa'ya hakim oldu. Etnik yapıyı etkiledi mi? Evet, Avrupalı milletler karışıp kaynaştılar. Bugünkü Avrupa'nın etnik yapısı doğdu. Bak, kavimler göçünün sonuçları bu. Bir de siyasi sonuç, Avrupa'da bir Türk devleti doğdu. Avrupa Hun Devleti. Tamam mı? Bu bilgiler dikkate alınarak kavimler göçünün Avrupa'da gelişmelerinden hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir. Aha vallahi iki saattir söylüyordum ya, cevabı vermişim ya gençler. Evet, bir. Roma İmparatorluğu'nun yıkılması ve feodalitenin ortaya çıkması. Kavimler göçünün Avrupa'daki önemli siyasal sebebi sonucudur. Koca Roma çatısı çöktü. Roma İmparatorluğu önce ikiye ayrıldı, sonra Batı Roma çöktü. Çökünce büyük bir otorite boşluğu oluştu. O otorite boşluğunu oluşturan büyük toprak sahipleri de küçük küçük devletçikler olarak kendi güçlerini ilan ettiler. Yani büyük merkezi güç yoksa herkes kral. Kral yoksa herkes kral oldu yani. Evet. Toprak sahiplerinin egemenliğine dayalı feodalizmin doğduğunu görüyoruz. Avrupa'da bugünkü milletler doğarken Hristiyanlık Avrupa'ya hakim oldu. Doğru mu? E az önce ne dedik? Etnik sonuç Avrupalı milletleri doğdu. Bundan istifade eden Katolik Kilisesi ve Papa Hristiyanlığı Avrupa'ya hakim kıldı dedik. O zaman bu da var mı? Var. Dini sonuç.
Avrupa'ya giden Türkler Avrupa Hun Devleti'ni kurdu. İki az önce söyledik, siyasi sonuçlar arasındaydı. Avrupa'da Balamir liderliğinde Avrupa Hun Devleti kuruluyor. Asya dışında ve Avrupa'da kurulan ilk Türk devletidir bu devlet ve Macaristan'da kurulmuştur. En parlak devri de Attila dönemidir. Attila Margus Barışı'yla Bizans'ı vergiye bağlamıştır. Attila'dan sonra da devlet hızla parçalanmıştır. Evet, işte zaten kitlesel göçler konusunda bunlar var canlar. Dolayısıyla doğru cevabımız nedir? Hepsidir sevgili genç kardeşlerim. Evet, ikinci konudayız. İkinci konumuz ne? Orta Çağ'da siyasi ve askeri gelişmeler sevgili gençler. Heh. Şimdi bu beş medeniyet havzasında ortaya çıkan siyasi ve askeri gelişmeler. Yine bir tablo hazırlamışız. Ki tablo hazırlamanın mantığı bütün konuları en azından önemli çıkan, öne çıkan özellikleriyle, önemli özellikleriyle bahsedelim, ihmal etmeyelim diye tablo hazırlayarak soru soruyoruz. Canlarım, ye, bütün konuları hatırlatacak diye boşuna demedik yani. Evelallah. Peki Çin İmparatorluğu'nda feodal, bak siyasi gelişmelerden bahsediyoruz önce. Çin İmparatorluğu'nda önce feodal, sonra sülale hakimiyetleri varmış. İran'da satraplık denilen illere ayrılmış ülke, Sasan İmparatorluğu varmış. Doğu Roma'da otokratik bir yönetim varmış. Şimdi satraplık neydi gençler? Satraplık ülkenin illere ayrılması, merkezden vali atanması, merkezi otoriteyi güçlü tutmaktır. Roma'daki otokrasi neydi? Güçlenen herkesin imparator olabilmesi. Yani imparator soyundan gelmeniz gerekmiyor. İmparatorluk babadan oğula geçmiyor. Monarşi ile farkı bu zaten. Monarşi gibi tek kişinin hakimiyeti var otokraside ama babadan oğula geçmiyor, ele geçiriliyor. Güçlenen herkes yönetim ele geçiriyor. Otokratik bir Doğu Roma görüyoruz. Boylar Konfederasyonu şeklinde yaşayan Türkler, Göktürk ve Uygur devletleri. Boylar Konfederasyonu neydi? Devletin boyların birleşmesiyle oluşması ki ilk Türk devletleri genellikle bu şekildedir. Hunlar, Göktürkler, Uygurlar vesaire. Boylar Konfederasyonu şeklindedir. Konfederasyon dediğimiz için boylar iç işlerinde serbest, dış işlerinde merkeze bağlıdır. Federatif yapı diyoruz Türklerde buna. İslam devletlerinde dört halife devrinde halifeler seçimle belirlenirken daha sonra saltanata dönüştüğünü görüyoruz Emeviler döneminde. He, halifelik görevine gelme şeklinde bir değişim var sevgili gençler. Siyasi gelişmeler olarak önemli gelişmeler bunlar. Peki askeri gelişmeler neler olmuş Orta Çağ'da? Çinliler Tuntian denilen askeri tarım sistemi geliştirmişler. Ya bir uzatma hocam. Tuntian ne ya? Bizdeki tımar sistemi işte ya. Onu toprakların geliriyle asker yetiştirme işte yani. Tamam, Tuntian. Sasaniler savaş filleri kullanmışlar ki askeri alanda önemlidir. Doğu Roma'da ise şövalyeler, zırhlı askeri birlikler ve tema denilen çiftçi asker modeli. Ha, Tuntian dediği Çinlilerin, Romalıların tema dediği, İslam devletlerinin, Türk İslam devletlerinin ikta dediği, Osmanlı'nın tımar dediği toprak sistemi kardeş. Toprak, tarımla askeriyenin iç içe olması. Çiftçi askeri yani senin anlayacağınız.
Türklerde ordu millet anlayışının olması, onlu sistem ve Turan taktiği, evet eski çağdan beri Türklerde bu özellikler devam ediyor. İslam devletlerinde önceleri gönüllülerden oluşan ordu daha sonra dört halife devrinde Hazreti Ömer devrinde düzenli bir orduya geçildiğini, Emeviler devrinde maaşlı bir orduya geçildiğini görüyoruz sevgili gençler. Tamam mı? Heh. Peki soru ne diyor? Yukarıdaki tablonun yorumlanmasıyla aşağıdakilerden hangisini çıkaramayız? Hangisi yorumlama ile ulaşacağımız yargılardan değildir? Bakalım. Orta Çağ'da devletlerin demokratik sistemle yönetildi. Bu bir dursun. Çin İmparatorluğu'nun ilk dönemleri ve Türk devletlerinin de federatif yapının görüldüğü. Az önce ne dedik? Feodal. Bak Çinlilerde feodal yapı. O zaman bu federatiftir. Yani iç işlerinde serbest bir yapı. Küçük küçük devletçikler gibi düşünün. E, Türklerde Boylar Konfederasyonu demiştim zaten gençler. Bunlar boylar iç işlerinde serbest. Az önce de federatif demiştim. O yüzden B'ye geçiyoruz. Orta Çağ'da ordu ile tarımsal üretim ilişkili bir şekilde yürütülen toplumların da olduğu. Ordu ile tarım. Ne dedik? Tuntian. Ne dedik? Roma'da tema. Değil mi? He, bunlar neydi sevgili gençler? Çiftçi asker modeli. Yani tarımla askeriye iç içe şekilde. O zaman var mı? Var. İslam devletlerinde halifelik görevine geliş şeklinde bir değişim yaşanmıştır. Aynen öyle. Önce seçimle görevle geliyormuş dört halife devrinde. Daha sonra da Emeviler devrinde saltanata dönüşmüş. O zaman geliş şekli değişmiş. Orta Çağ'da medeniyetlerin askeri yapılanmalarında toplumlara göre farklılıklar var. Var. Savaş filleri var, Tuntian var, tema var, şövalye var, onlu sistem var, değil mi? Ordu millet var. Farklı. Gönüllülerden oluşuyor. Sonra maaşlı ordu filan. Hepsinde farklı. Peki demokratik sistem var mı Orta Çağ'da? Abi burada bir tek halifelerin seçimle göreve gelmesi var. Peki yaygın mı? Orta Çağ'da devletler onunla mı yönetiliyor? Hayır. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir sevgili canlarım. Evet, üçüncü konumuz eski çağda ticaret yolları. He, nedir? Eski çağda ticaret yollarını, bunların sonuçlarını, etkilerini göreceğiz sevgili gençler. Peki kaç tane ticaret yolu var? Dört tane. Kral yolu, İpek yolu, Kürk yolu, Baharat yoluydu. Tamam canım. He, siz bunların güne, güzergahını da filan bilin. Mesela kısaca söyleyivereyim. Neydi? Selda sen söyle kardeş. Selda, Selda. Eee, Selda dinlemiyor bizi. Ahmet sen söyle kardeş. He, Ahmet diyor ki ben söylemeyeyim. Berke söylesin. Berke sen söyle canım. Berke diyor ki hocam kral yolu İran'dan başlıyor, Mezopotamya'dan Anadolu'ya geliyor. Evet, İran, Mezopotamya, Anadolu arasında.
Peki Jülide sen ne diyorsun kardeş? Jülide de diyor ki İpek yolu Çin'den başlıyor, Türkistan'dan, İran'dan, Kafkasya'dan, Anadolu'dan Avrupa'ya gidiyor. Ya tebrikler Jülide. Çok iyisin. Evet. Peki Seda ne diyor kardeş? Seda baharat yolu diyor. Endonezya'dan başlıyor, Hindistan'dan, Hint Okyanusu'ndan, Arap coğrafyalarından, Akdeniz'den Avrupa'ya gidiyor diyor. Evet, güzel, çok güzel. Peki, peki. Şinasi ne diyor Şinasi? Şinasi kardeşim diyor ki e, ne kaldı? Kürk yolu. Kürk yolu da diyor Çin'den, Sibirya'dan başlıyor, Karadeniz'in ve Hazar'ın kuzeyinden Avrupa'ya gidiyor. Çok güzel. Evet, hangi yolların nereye gittiğini gördük mü? Gördük. Şimdi bu yollarla ilgili bir soru var. Orta Çağ'da ticaret yolları aldıkları adlarına, ha ticaret yollarının bu isimleri nereden geliyor? Onunla ilgili bir soru. Aldıkları isimlerin hikayesi kısaca şu şekildeymiş. Kürk yolu, sansar, tilki, samur gibi hayvanların kürkünden, kürk ticaretinden dolayı. İpek yolu, Çin'de üretilen ipeğin dünya pazarlarına ulaştırılmasından dolayı. Baharat yolu, Güneydoğu Asya'daki o dünyanın en güzel baharatlarının yemeğe lezzet katan baharatların dünyaya satılmasından dolayı. Kral yolu ise Pers kralı Mezopotamya, Anadolu, İran arasındaki ticareti canlı tutmak için Pers kralı Darius'un yaptırdığı bir yol olduğundan dolayı. Kral tarafından yaptırdığından dolayı bu ismi almış. Şimdi bu bilgilerden çıkarılan ortak sonuç diyor kardeş soru bizden. Ortak sonuç ne demek? Soru çözüyorsunuz gençler. Soru çözerken ortak sonuç diyorsa ne demektir? Burada kaç tane örnek vermiş? bir. Kürk yolu. iki. İpek yolu. üç. Baharat yolu. dört. Kral yolu. dört tane örnek vermiş. dört örneğin dördünü de ilgilendirmesi gerekiyor. Ortak diyorsun çünkü kardeş. Peki. Küresel siyasi birliği sağlamak üzere inşa ediliyor. Ne siyaseti kardeşim? Ekonomik için ya. O zaman üç yok mudur? Yoktur. üçleri atar mıyız? Atarız kardeş. üçü atarız. Peki ekonomik amaçlara hizmet ettikleri. E zaten bu ticaret yolları dedik değil mi? Eski çağda ticaret yolları diyoruz. Ticaret yolları dediğimiz için ekonomik amaçlara hizmet ediyor mu? Ediyor kardeş. Peki ikiyi aldık. üçü atmıştık değil mi? üçü attık. ikiyi aldık. biri de atacağız o zaman. Cevap ya iki ya bir iki. bire bakalım. Adlarını üzerinde yapılan ticaretten aldıkları. Şimdi Kürk yolu kürk ticaretinden. İpek yolu ipek ticaretinden. Baharat yolu baharat ticaretinden adını almış. Kral yolu kral ticaretinden. Kral mı satılıyor? Yok oğlum böyle bir şey ya. Ne kral? Kral satılır mı kral yolunda? Dolayısıyla üzerlerinde yapılan ticaretten hepsi almamış abi. üç almış. dörtte üç. Ama soru ortak dediği için dördünü de ilgilendirmesi gerekiyor. O zaman biri almıyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız nedir sevgili gençler? Yalnız ikidir canlarım. Evet, böylece ne yapmış olduk? Üçüncü soruyu da bitirmiş olduk sevgili gençler. Heh. Şimdi geldik üç üniteli on üç konulu dokuzuncu sınıf kitabımızın full soru çözüm kampı tekrarının son konusuna. Son soru. Dördüncü soru. Üçüncü ünitenin dördüncü konusu yani. Orta Çağ'da bilim, kültür, sanat. Evet gençler son. Orta Çağ'da sorumuza bakalım. Şimdi burada ne var? Daha Orta Çağ'da bilim, kültür, sanat dediği anda arkadaşlar en çok aklınıza İslam medeniyeti gelecek. Onu söyleyeyim. Zaten dünyanın yıldızı, parlayan yıldızı, dünyanın lideri, dünyaya yön veren, istikamet çizen, bilimde, kültürde, sanatta, her şeyde dünyanın bir numaralı medeniyeti İslam medeniyeti. O yüzden aklınıza öncelikle o gelecek. Avrupa ile ilgili sadece skolastik düşüncenin hakim olduğunu, fazla gelişmediğini bilin yeter. Bunun dışındakilerde de çok önemi yok. Evet, sorumuz ne diyor? Orta Çağ Avrupa'sında skolastik düşüncenin hakimiyetiyle kilise baskısı altında Avrupa ezilirken İslam medeniyeti Hicaz'dan başlayarak Şam, Bağdat, Mısır, Endülüs, Türkistan gibi önemli medeniyet havzalarını içine almış, ta oralara ulaşmış. Oralarda gelişmeye başlamış. Dünyanın en ileri bilim, kültür, sanat merkezlerine sahip olmuş. Bu merkezlerde Farabi, İbn Sina, Harezmi gibi nice bilginler yetişmiş. Vay arkadaş be. Görüyorsunuz değil mi İslam medeniyeti? Nereden nereye? Bugün neredeyiz? Vallahi karizma yerlerde. Evet. Bu bilgilerden hareketle Orta Çağ'da bilim, kültür, sanatla ilgili hangisine ulaşılamaz? He kardeş. Avrupa'da özgür düşüncenin gelişmedi. Skolastik düşünce nedir canım? He. Özgür olmayan düşünce. Katolik kilisesinin baskıcı düşüncesidir. Düşünce dünyasına baskısıdır. Özgür olmayan düşünce. O zaman Avrupa'da özgür düşünce gelişmemiştir. Doğru. İslam medeniyeti çok geniş coğrafyalara yayılarak uluslararası boyut kazanmış. Lan kardeşim, Türkistan'dan Kuzey Afrika'ya, Kuzey Afrika'dan Endülüs'e, İspanya'ya ulaşmış ya. Uluslararası değil de ne? Türklerden Kuzey Afrika'daki Berberilere, Yemen'deki Araplara, Kafkasya'daki bilmem kimlere kadar. Tamam mı? He, İran'daki Acemlere kadar. Dolayısıyla çok büyük coğrafyalara yayılmış. İslam medeniyeti Hicaz bölgesinde doğmuştur. Hicaz'dan başladığı söylendiğine göre, evet burada ne diyor? Hicaz'dan başlayarak dediği için Hicaz'da doğmuştur. Yani Hicaz neresi? Mekke, Medine gibi mukaddes şehirlerin içinde bulunduğu coğrafyaya Hicaz diyoruz. İslam medeniyeti üç kıtaya yayılmıştır. Birçok bilgin yetiştirmiştir. Evet, Farabi, İbn Sina, Harezmi gibi birçok bilgin yetişmiştir. Peki üç kıtaya ulaştığını nereden anlıyoruz? He, söyleyin bakalım. üç kıtaya ulaştığını nereden anlıyoruz? Elvin, sevgili kardeşim, bunu sen söyle. Evet, Elvin gayretli mücadeleci, dolayısıyla muhtemelen bu sorunun cevabını biliyordur. Hocam diyor Türkistan Asya'dır. İran Asya'dır. Bağdat Asya'dır. Şam Asya'dır. Hicaz Asya'dır. Doğru söylüyorsun. Mısır, Kuzey Afrika, Afrika'dır.
He. Endülüs İspanya'dır, Avrupa'dır. He, o zaman ne olmuş oluyor kardeş? Üç kıta oluyor. Asya, Afrika, Avrupa. O zaman dolayısıyla ne oldu gençler? D seçeneğinde geçtik. E bakalım. İslam medeniyetinin Avrupalıların etkisiyle gelişti. Lan Avrupalıların ne etkisi olacak gözünü seveyim. Avrupalılar zaten kıvranıyor. Katolik kilisesinin skolastik düşüncesinin altında ezililer ya. Nasıl onların etkisi olacak? Avrupa'da ne var ki? Hiçbir şey yok. Orta çağın karanlığını yaşıyorlar ya. Evet yani millet uzaya gitmiş marul yetiştiriyor. Bizim Avrupalılar da mum ışığında filan meşale ışığında aydınlanıyorlar ya. O yüzden ne olmuş arkadaşlar? İslam medeniyetinin Avrupalıların etkisiyle geliştiği bilgisine ulaşamayız. Bu yanlış bir bilgidir. Doğru cevap bize ulaşılamaz dediği için E seçeneğidir. Sevgili canlarım, gördünüz mü? üç ünite, on üç konu, on üç özel soruyla tekrarladık. Hepinize kolay gelsin. Bundan sonra yeni bir işe başlıyoruz. onuncu sınıfın videoları geliyor. Gelmekte. Bekleyin sevgili gençler. Hepinize kolay gelsin.